Hazal, sakın yaklaşma. Ben buraya kendi isteğimle gelmedim. Zorla getirildim. İstediğiniz kadar beni bu eve kapatın. Ne yaparsanız yapın, ben onu sevmekten asla vazgeçmeyeceğim.
Dediğimi yap. Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Sen Damir'i tanıyor musun?
Azra'yı paketleyip gönderdim Damir abi.
Yalnız değilsin, ben varım. Merak etme, bir şey olmayacak.
Pardon, randevusuz giremezsiniz, pardon.
Sizin de benim de çok sevdiğimiz biri var. Hazal.
Eğer Hazal'ın peşini bırakmazsan ya sen ölürsün ya da ben ölürüm.